Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Elazığ koşulları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Açıkçası Elazığ'a geçmeden önce yani net bir şekilde Adana ikiyi yani avanta bıraktık. Yani beş hatta beşinci ayakta yedi numaradan yani şahsen ben kaybettim. E, son ayak Anne Karanina yarıştan çıkınca yani onun yerine ben Silence of Reality'yi tercih ettim. Yani beş hatta maalesef oradan kaybetmek inanın ki gerçekten çok fazla sinirimi bozdu. Ama benim şahsi hatam ya Sarrafta'yla da ben riski alacaktım ya. Tek tek girecektim ben bu altılıya. Yani hiçbir şekilde kaçar olmayacaktı. Son ayakta üç ata da sığınmayıp Silent of Reality yarışına da e, net bir şekilde pay açacaktık. Yani en azından e, daha fazla faydalanan olabilirdi diye düşünüyorum. Yani şöyle bir şeyden de e, kısaca değineceğim. E, Sarraftay tek, ikinci ayak bir numara Akmeriş tek diye girilebilir miydi? Kesinlikle girilebilirdi. Yani videoda da bahsettim. Yani riski alabilirsiniz dedim ama yani hiç mi ekleyen bir kupon gelmedi? Ee, enteresan buluyorum. Yani bu tarz eklemeler yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani evet, ben buradaki oyunların çoğunu oynuyorum zaten. Yani ben yattığım zaman örnek veriyorum, hani kurtarıcı bir noktayı bulmanızı hani en azından tavsiye ediyorum. Yani benim ben zaten ağırlık olarak Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adana yorumlayan biriyim. Ya bundan sonra İstanbul falan da yorumlamayacağım. Yani çünkü açık yarışlar, kaliteli atlar. Yani yıktığımız zaman ben ultra yıkamıyorum. Yani hani sürpriz e, arayamıyorum, özellikle İstanbul'da belirteyim yani bunu. E, oralara ben ağırlık vermeyeceğim. Yani tabii ki takip ediyoruz, oynuyoruz, ediyoruz ama yani yorum yapma açısından ben zorlanıyorum oralarda. Buralarda daha çok e, kolaylık sağladığımı düşünüyorum. E, ya üzüldüğüm bir nokta beş at, yani oraya biri bir tane kupon gelmemesi. Yani yetmiş yedi bin lira çok ciddi bir ikramiye verdi. Avanta kaçırdık. Yani Dede Yalaz'ı zaten üstüne basa basa belirtemesem de bu atı karşıma almayacağım dedim. Yani kötü kaçan bir Adana oldu. İnşallah bunu bugün Elazığ'da kırarız diye düşünüyorum. Çok fazla da uzatmayacağım. Yani video uzun oldukça izlenme oranının düştüğünü fark ettim. Daha da kısaltmaya çalışacağım. Hızlandıracağım. Her iki altılıyı da ben yorumladım Elazığ'da. Umarım hep birlikte başarı sağlarız diye düşünüyorum. Benim birinci altılım zaten küçük bir e, altılı olacak. doksan altı lira civarında. Yani siz kendiniz eklemeler yapabilirsiniz birinci altılıya. İkinci altılıya zaten e, ben ağırlık verdim. Bir takibimde olan bir isim var. Ortak banko oldu. Umarım başarı sağlarız deyip Elazığ yorumlarına başlıyorum.
Günün birinci koşusunu ben bankoyla e, başlayacağım. O da net bir şekilde iki numaralı Mahmudiyeli Efe olacak. Yani son koşusunda hatırlayanlar bilir. Zafer'e gelden liderliği alamadı. Israr da etmedi. E, zaten ısrar etseydi birbirlerini temizleyeceklerdi. Profesyonel e, davrandı o gün Mehmet Doğan. İkiye yattı, olmadı. Bugüne baktığımız zaman bin beş yüz metre tam Elazığ'da viraj üstü olacak. E, bir starttan çıkacak olan Mahmudiyeli Efe'nin ben çok baskı da görmeyeceğini düşünüyorum. E, bu mesafeyi de çıkarır. Yani baba zaten kara eser. Yani babası karakterinde bir at olduğunu düşünüyorum. Alacağı liderliği ben sonuca taşımasını bekliyorum. Birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağında net bankom iki numaralı Mahmudiyeli Efe olacak. E, belirtim ilk bankom olacak. Günün ikinci koşusu Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik mücadelesi. Ee, burada tabii ki de bir yirmi altıların içerisinde ikincilik yapan e, beş numaralı bir Nisan'la başlayacağım. Yani yarışın haklı favorisi. E, takısını e, çıkardıktan sonra iyi koştu. Yani açık ve net söyleyeyim. E, son koşusundaki ikinciliği buranın hedefiydi aslında. E, çıkmak istemedi bir görüntü de vardı zaten hatta. E, bu yarışta meydandan çıkarsa ben şahsen çok şaşırmam. İlk sıradan yazdım. Yarın da haklı favori çıkacak ama ben rakiplerini yazdım. Çünkü ben diğer meydanı tercih ettim. Umarım yanlış tercih yapmam. Ee, ama burada bir Nisan'la da risk almak isteyenler, benim ikinci vereceğim, yani birinci altılı ganyan dahilinde vereceğim diğer meydandaki teke güvenmeyenler tek tek girebilirler. Ama ben şahsi olarak bir Nisan'ın yanına rakipler yazdım. İlk rakipte dokuz numaralı Şahtayım olacak. Bu mesafeyi e, kısa gelirse bir sonraki meydan bin altı yüz metre orada net bir şekilde meydandan çıkacağını düşünüyorum. Ama ben burada da karşıma almak istemedim. Üçüncü sıradan bu kez Dilbağ ve İshak Yavuz tercihi olan sekiz numaralı Las Sigual'ı üçüncü sıradan yazdım. Dördüncü sıradan aynı keza start problemi olan bir numaralı Akyol Ceylan'ını yazdım. Sonlarda etkili gelebilir. Son olarak da normalde dişi atlara yani çok fazla şans vermem ama ben on beş numaralı Yaren ablanın son ikinciliğini beğendim. Ona da son sıradan şans verdim. Sıralamam beş dokuz sekiz bir on beş şeklinde olacak. Günün üçüncü koşusu aynı zamanda yedili plasenin de ilk ayağı. Burada yedili plase için dört numaralı Lucky Rain Girl risk edilebilir. bir, iki, üç numaralı safkanlar e, kaçan ve viraj üstü yürümesi gereken isimler. Bir yerden sonra mutlaka yarışın hızlanacağını düşünüyorum. Yedili plase için Lucky Rain Girl ideal olduğunu düşünüyorum. Rakipleri sırasıyla üç numaralı Hawkeye, üçüncü sıradan iki numaralı Selanik Gülü ve son olarak da bir numaralı Blue Queen diyeceğim. Yani bir nevi aslında kendi çapımda burayı kapatacağım. Melisa'nın ve Kara Kız'ın ya bu grup, yani bu isimlerden bir tık daha alt e, seviyeli isimler olduğunu düşünüyorum. dört üç iki bir Lucky Rain Girl yedili plase için risk edilebilir ama kendi tuttuğunuz varsa ilave edebilirsiniz.
Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı dört yukarı Arapların bin altı yüz metrelik mücadelesi. E, hatırlayanlar bilir, beş gün önce koşan isimler e, tekrar burada karşımıza çıktı. Zaten buradaki isimlerin hemen hemen hepsi buraya kayıtlılardı. Ben hatırlayanlar bilir, Yıldıray Bey'i banko önerdik. Buraya da kayıtlıydı. Ben kazanır burayı koşamaz diye düşündüm ama kazanamadığı için tabelanın e, sonuna asıldı. altıncı oldu. E, o yüzden tekrardan koşmaya hak kazandı buraya. Ben burayı biraz da riskli geçeceğim. Burada e, payım yok. Birinci altılıda payı olanlar at yazabilir ama benim ikinci altılıda payım yok. Ben burayı dört atla risk almaya çalışacağım. Süratli bir koşu olacak. Hoşgül at olsun, e, Kara Nezir olsun, Uçarımın kızı olsun. E, viraj üstü yürüyecek bir Rock Family var. Yıldıray Bey, Nalkıran, bunlar da viraj üstü yürüyecektir. O yüzden ben önden gidecek hiçbir ata şans vermedim. İlk sıraya da ya belalımız olan, artık ben kesinlikle riski almayacağım, almamam gereken Yıldıray Bey ile başlayacağım. Yani anlık bir problem yaşadığını düşünüyorum. Çünkü çok etkisiz koştu. Zaten bu tip isimler bir yarış sonra genelde kazanıyorlar. Ben o yüzden Yıldıray Bey'e ilk sıradan şans verdim. İkinci sıradan dört numaralı Rock Family diyeceğim. Boş bir ikincilik yapmadı. En azından bu gruplara ideal bir ikincilik yaptı. Kara Nezir boş kaldı önde beş gün önce. Ama bugün boş kalmayacaktır. İlk yürüyecek isimlerden biri olabilir Rock Family. İkinci sıradan şans verdim. Üçüncü sıradan yedi numaralı Nalkıran diyeceğim. Son koşmuş olduğu grup bu gruba göre daha iyi isimlerdi. Yani sekizinciliğini kayla almayın. Yani bu grup e, o gruba göre, yani koruyucunun kazandığı gruba göre daha alt e, isimler. Burada bir önceki kazandığı gibi İshak Yavuz bir anda topuklayabilir. O yüzden ben üçüncü sıradan şans verdim. Benim burada sürprizim de sekiz numaralı Esila Sultan olacak. E, Dilbağ'ı gördüm. E, bu atın Dilbağ'ıyla olumlu, olumsuz olduğu yarışlar da var. Ama denk grup Mehmet Ali Aktürk bu ekibin atlarına iyi biniyor. Ee, ben sonlarda etkili gelecek atların başında olabileceğini düşünüyorum. Ve son olarak da ona şans verdim. Benim burada sıralamam altı, dört, yedi, sekiz olacak. Payı olan beş numaralı Ben Kuruş'u yazabilir. E, onu belirteyim, benim payım olmadığı için yazamıyorum. Yani son koşusu kamçı sopa en geri bitirdi. Yani ben egale ettim o yüzden ama pay olan çarpı atabilir. Ben payım kalmadığı için şans veremeyeceğim. altı, dört, yedi, sekiz sıralamasıyla birinci, ikinci altılı ganyanın ilk ayağını geçmeye çalışacağım.
Günün beşinci koşusu Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik mücadelesinde ben banko hakkımı kullandım. Takibimde olan bir isme gittim. O da net bir şekilde bir numaralı Abe Heyran olacak. Ya son koşusunda hatırlayanlar bilir, yorumlamıştım. Yani Tayların genelde ikinci yarışları zor olur ve e, Abe Heyran da yarış hayatının ilk yarışına bin beş yüz metre mesafeyle başladı. İyi de başladı. Güzel bir ikincilik yaptı. İkinci yarışında ister istemez o hayatının ilk yarışının ben ufak tefek de olsa ceremesini çektiğini düşünüyorum ve şöyle bir detayı da vardı. O gün kulvarı da yani sekizinci olduğu yarışında kulvarı da çok dezavantajlıydı. Yani on iki kulvardan başlayıp e, içeriye yatana kadar ister istemez e, içeriden çıkanlar topuklamıştı. O gün için Abdullah Çankaya <clears throat> kesinlikle Abe Heyran'ı üzmedi. Kendi halinde bir tabela dışı yaptı. Bugüne baktığımız zaman bir start çekti. Yani bütün atların hemen hemen yarışlarını biliyorum. Ön tarafa hamle yapacak atlar değiller. Ya bu kez bir startın avantajını kullanarak ben alacağı liderliği Abe Heyran'ın sonuca taşımasını bekliyorum. Benim Elazığ'da her iki altılı ganyanda banko olarak önereceğim isim bir numaralı Abe Heyran olacak. Günün altıncı koşusu kısa vade altı dört yaşlı Arapların bin altı yüz metrelik mücadelesini izleyeceğiz. Yani ikinci altılı ganyanda altı numaralı Kaan Hakan risk edilebilir. Kupon küçültülebilir. Yani her ne kadar burada e, onun temposunu bozacak isimler olsa da kulvar avantajını e, kullanacaktır Kaan Hakan. Bitirebilir mi? Bitirebilir. İshak Yavuz e, bu ismi son koşusunda da zaten birliktelerde kazandı. Bugün de kazanabilir. Ama olur da çok erken baskılar gelirse ki startı olur da yani genelde ağır alan bir isim değil ama çok erken baskılar gelirse ben yanına iki rakip yazdım. Biri yedi numaralı Renk Kat olacak. Son olarak da bir numaralı Esas Tay diyeceğim. Son koşusu mesafe kısaydı, bu kez orta mesafeye geldi. Benim burada sıralamam altı yedi bir şeklinde olacak. Günün yedinci koşusu şartlı dört yamak iki üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik mücadelesi. Ben burayı totalde kapattım. Hem aprantilere mahsus bir yarış olduğu için hem de birbirlerine hakimiyetleri olan isimler olduğu için ben burada risk alma taraftarı değilim. Sıralama önereceğim. iki üç altı beş yedi sekiz. Ben dediğim gibi burayı kapatacağım. Ekürülerden iki ismi dışarıda bıraktım. Günün sekizinci koşusu handikap on beş üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik yani çok süratli olması muhtemel bir yarış. Yani baktığımız zaman Kankırık olsun, Viraj üstü Kara Kara olsun, Aprov Star olsun, Baba Aybars olsun, bunlar seri isimler. İkiye kaldıkları zaman etkili olamayan isimler ve bu isimlerin de e, mesafe problemleri var. bin beş yüz onlara uzun geleceğini düşünüyorum. Ben arkadan gelecek isimlere şans verdim. Bunlardan da ilki bir numaralı Grey Wolf olacak. Yani Elazığ pistini sevdiğini düşünüyorum.
bin beş yüz metre tam istediği tarzda bir mesafe. Son sözü söyleyebilir. Mutlaka ilk sıradan Grey Wolf'a çarpı atalım. Daha sonra e, kulaklığı çıkarıp gözlüğe dönen ve son ikinciliğini beğendiğim on numaralı Mazlum Hüseyin diyeceğim. Ona da mesafe bir tık kısa ama çok süratli giderse o da sonlarda adını e, finish'in orada duyurabilir. Benim son sıradan da şans verdiğim isim on bir numaralı Anadolu Prensi olacak. Diyarbakır'daki son ikinciliğini ben beğendim. Ya bu at değişik bir at. Yani iyi koştu mu en azından kazanabilme yapısı var. Çünkü geçen seneden hatırlıyorum. İyi koştu, sonra döndü kazandı. Ben ona da son sıradan şans verdim. bir, on, on bir ben beşinci ayağa geçmeye çalışacağım. Elazığ'da günün son koşusu, Maiden'ın son halkası. Ya ben gün genelinde Maiden özelinde en çok burada zorlandım. Yani burayı ultra bir şekilde yorumlamak istemiyorum. Çünkü bu atların ee, çok fazla ön tarafa hamle yapan isimler de yok işte içlerinde. Yapanlar da olacaktır. E, ama istikrarlı olan isimler değil. Ben o yüzden burayı çok uzun uzun yorumlamak istemiyorum. Ben şahsi oyunumda net bir şekilde bu şekilde son ayağa geçmeye çalışacağım. Sıralamam iki Aşıkların Babası, sekiz Koca Zeybek, bir Akolhan, dördüncü sıradan üç numaralı Barbarosan, beşinci sıradan altı numaralı Eşref Baba, altıncı sıradan beş numaralı Es Yaşar, yedinci sıradan on numaralı Akbürgü, sekizinci sıradan on beş numaralı Mir Berfin'i, dokuzuncu sıradan yedi numaralı Gücüne Güven ve son olarak da dört numaralı Çağlar Bek diyeceğim. Tekrardan sıralamayı önerim. iki, sekiz, bir, üç, altı, beş, on, on beş, yedi, dört şeklinde ben Elazığ'da son koşuyu geçmeye çalışacağım. Genel olarak Elazığ ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde olacak. Herkese bol şanslar diliyorum. Mutlaka eklemeler yapmanızı öneriyorum. Adana gibi ya ben yattığım zaman e, en azından buradan birilerinin bulmasını istiyorum artık. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum.